Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ela ödevini yapmayı çekeceğiz. Heh, tamam. Şimdi başlayalım videomuza. Arkadaşlar bu arada iyi seyirler. Hmm. Hoş geldin kızım. Hoş bulduk anne. Ödevini yapmayı unutmuşsun herhalde. <gasps> Anne. Anne çok özür dilerim. Yapmayı unuttum. Tamam kızım ama bundan sonra unutmak yok, tamam mı? Tamam anne. Hemen bunları koyalım çantanın içindekileri. Hemen ödeve başlayacağım. Oo, şunu şuradan çekelim. Koyalım. Hemen şuraya koyalım. Hemen hemen yapacağım. Üstümü değiştirelim. Hemen yapıyorum anne. Bakalım ödeve. Bakalım tamam tamam bu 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 bu. Tamam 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 yes tamam tamam. Şunu yaparken ben de biraz mutfağı şey ben de biraz mutfağı silerim. Evet evet tamam. Ay, ay gözüm. Tamam yazıyorum. Tamam tamam yes yes. Tamam tamam tamam. Tamamdır. Bitti. Ödevim hemen bitirdim. Tamam. Anne ödevimi bitirdim. Kızım aç mısın? Bilmiyorum. Bakalım dolapta bir şey yok. Kapansana dolap. Şuraya gidelim. Arkadaşlar bölüyorum videoyu, özür dilerim. Şimdi devam edeceğiz. Devam. Devam edelim. Hı. Anne ben markete gidebilirim istersen. İyi tamam kızım, hadi git. Üstünü değiştireyim o zaman. Olur tamamdır. Ben gidiyorum anne. Tamam kızım.
Hı, tamam, ben dışarı çıkayım. Ayakkabılarımı da giyeyim. Şöyle. Hı, tamam. Şimdi gidelim. Hadi şimdi gidelim. Geldim. Girelim. Geldim şimdi. Ben şundan seviyorum. Bunu alayım. Bir tane gevrek alayım. Sepet yok mu ya? Sepeti koyalım. Sepet yok burada. Ha, ben bunu alacağım. Sepet var. Şimdi bunu alalım. Bunu da koyalım. Oh. Ay. Bir tane gevrek alalım. Bir tane bunu alalım. Sebze meyve alalım. Bir tane bunu alalım. Bir tane de bunu alalım. Bir tane de bunu alalım. Bir tane şöyle ekmek. Bir tane de uzun ekmek alalım. Başka ne alalım? Hmm. Bir tane bunu alalım ya da yok, bunu almayacağım şu. Bunu seviyorum, bunu alayım. Ama ya da yok, gerek yok şu. Makarna alalım. Bugün makarnayı çıkarayım. <clears throat> Tamam, bu kadar yeterli. Gidelim. Gidelim evimize güzelce. Din don, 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 din don.
Kızım öyle niye zile basıyorsun sürekli? Anne açmıyorsun. Ben ne yapayım? Ben bunları dolaba yerleştireyim. Yerleştir o zaman hadi. Ekmek. Ekmeği buraya koyalım. Şimdi meyve sebzeler. Meyve sebzeler. Bunu alalım. Meyve sebzeleri buraya koyalım. Bunu da buraya. Tamam. Şu sepeti şuraya koyalım. Giderken belki alırım. Tamam anne. Tamam kızım. Ben sana yemek hazırlıyorum. Tamam. Ben de şu giyeyim. Ay ben de kızımın yemeğini hazırlıyorum. Of, tabağım da yok. Şunu da alalım. Arkadaşlar tabağım yoktu. Videoyu bölüyorum kısaca yine. Almayı unutmuştum. Zamanım yetmemişti. Şarjım bitmişti. O yüzden alamadım. Çok ama çok özür dilerim. Az bir şey alacağım ve çıkacağım. Bir tane tabak. Üç aile olduğu için üç tane alıyorum. Bir, iki ve üç. Bir tane alalım arkadaşlar. Bir tane de şundan alalım. Bir, iki ve üç. Bir, iki, üç. Bir, iki ve üç. Tamam. Arkadaşlar şimdi bunları koyalım. Hepsini aynı yere koyacağım. Koyalım.
Arkadaşlar videoda geldi. Tamam.
Oha çok güzel.
Kızım yemeğin hazır.
Aysima. Aysima.
Arkadaşlar iki dakika. Bir dakika arkadaşlar. Geliyorum anne. Bitirdim. Tamam kızım hadi. Anne babam ne zaman gelecek? Birazdan gelir. Hoş geldin baba. Hoş bulduk. Hadi. Ben. Baba seni öpeyim. Ben şey yatmaya gidiyorum. Ben de öpeyim mi? Görüşürüz. Gözlüğümü çıkarayım. Şöyle koyayım. Banyo yapayım kendim. Banyo. Şöyle. Ben de üstümü değiştireyim. Hadi herkes yatacak. Tamam.
Let tomorrow tonight go crazy. I got it. Türk.
Şöyle koyalım.
He?
Oo.
Yok ben içeri gideceğim.
Selam arkadaşlar.
On bir dakika yirmi otuz iki saniye ne abi? Açma Bilem, tamam mı?
Arkadaşlar pardon. Neyse. Kur'an alalım.
Lütfen açma.
Maske takayım. Gece maskesi taktım. Biraz tamam. Maske şimdi. Tamam, çok güzel oldum. İyiyim.